Kamil, eğer oyunda ölürsen gerçekte de ölürsün. Hadi bakayım, göreyim seni. <laughs> Bakalım görelim performans. Başlarda tabii ki ölmezsin. Hadi git, öl orada. Hı? Nasıl öldü? Neyse, öleceğine eminim. Git bakalım git. Bak o Tara seni öldürecek şimdi bak. Göreceksin bak bak ölüyorsun bak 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 bak. Lan bu çocuk da hiç ölmüyor ya. Hadi bak. Git. Hı? Öl bakayım. Hı? Ha. Hadi ölümüne hazır ol. Hadi bakalım ölümüne hazır ol. Geçmiş olsun.